Oh, Efendimizin nuru üzerimize ışık olsun. Olsun ki doğruları görebilelim, gaflet perdelerini üzerimizden çekebilelim inşallah. Yoksa hevaya tabi oldu mu insan, sonu gideceği yer helak olur maazallah, maazanallah. Kendimizi kandırmaya gerek yok yani. Hevaya tabi olmaya doğru gitti mi, keyfine doğru uydu mu, şeytan onu çeker çeker götürür. Nefs diyor şeytan ile birleşince, çiftleşince şer doğar oradan. Nefs senin bineğin yani. Onu kalbine doğru, ruhuna doğru döndürdün mü hakka doğru seni uçurur. Nefsine, şeytana doğru döndürdün mü, hevaya tabi ettin mi o zaman da batağa doğru düşürür. Çırpındıkça batarsın, çırpındıkça batarsın. Kendini terbiye edebilecek adam lazım onun için. İhlasa doğru böyle kanat çırpacak adam lazım. İhlasın da zirvesi ne ile oluyor? Varlığın asil sahibi, asli sahibinin hak olduğunu idrak etmekle oluyor. İhlassız amelin kıymeti olmaz, kabulü olmaz. İhlasa erebilmek için de asli varlığın Allah olduğunu anlaman lazım. O noktaya da erebilmek için kelime-i tevhide sarılman, onun sırrına varman lazım. Onu da böyle kendi kendine varman imkan ve ihtimali olmuyor. Allah ehli kalbine nazar edecek ki olacak. Eksiklerini bileceksin, eksiklerinden silineceksin. İster hoca ol, ister müftü ol, ister bütün dünyanın en büyük alim saydığı adam ol. Nefsini terbiye etmedikten sonra bu yolda sıfırsın. O zaman ehli seni uçurmuşlar, kaçırmışlar. Neler vardı? Neler vardı bizden 100 sene önce? Ne hocalar vardı? Önünde herkes saf duruyordu. Şimdi ne ismi anılıyor, ne bir sözü bize geldi. Yok. Yoklar ortada. Neden? İhlas ile yola çıkmadılar. Asli varlığın hak olduğunu kalbini oraya getiremediler. Tevhidin sırrına eremediler. Allah şanlarını sildi, süpürdü, çöpe attı. Allah muhafaza buyursun. İbretliktir. Hepsi Allah'ın dinine hizmet etmek için bir vakit uğraştılar. Bir kademe uğraştılar. Ama Allah'ın asıl istediğine gelmediler. Gelmeyince ne oldu? Rabbimiz Subhanahu ve Teala aziz kılmadı onları. Mahmud idi. Kadı Mahmud idi Hazreti Aziz Mahmud Hüdayi. Kadı, kaç tane kadı vardı Osmanlı'da? Hangisini bilirsin Aziz Mahmud Hüdayi gibi? Hadi bakalım. İzzeti verecek olan Allah'tır Celle Celaluhu. Ama maalesef hepimiz zamanın şöhretine, meşhuriyetine kanıyoruz. İnsanlar şöyle dedi, insanlar böyle dedi.
İnsanlar zengin olanı <laughs> el üstünde tuttu, fakir olanı dışladı. Biz gözümüzü onların bakışına dikersek biz de öyle oluruz. Onun için göklere dönmen lazım kalbini ki işlerin aslını anlayabilesin.